Selamun aleyküm. Bugün Redmi 9'un kutu açılımını yapacağız. Şimdi fiyatı Bulgaristan levası olaraktan 244 leva. Şimdi şöyle bir tane garanti belgesi mi bu? Evet. Şimdi telefonumuz 3 GB RAM, 32 GB da hafızası var. Genel olarak pek bir araştırmadım. Çipi falan işledim. 2000 amper. Kamerada çıkar mı bilmem ama yeni model Type'la geliyor. Gördüğünüz gibi telefonumuz aynen bu şekilde. Neymiş? 13 megapiksel arka kamerası var. 5000 miliamper pili var. Hızlı şarj ekstralı. 6.53 bir display'i var. 1080p High Resolution. High performansı Helio G80 ile geliyormuş. 2000 GHz ile octa-core 8 çekirdekli. Şimdi telefonumuzun dış görünüşü acayip güzel bence. Nereden açacağız? Açma yeri yok mu ya onun? Hı, şuradan galiba. Yani şu şeyi biraz kaygan. 3 tane kamerası, bir tane de kamerayı buraya koymuşlar. Flash burada, parmak okuyucumuz burada. Telefon acayip iyi ya. Şu an ele geliş, tutuşu falan süper. Acayip beğendim. Şimdi ses tuşları falan burada. Sim kart yeri. Hoparlör, şarj, mikrofon, kulaklık jack'ı. Bu da infraçerven, ne diyorlar, kızılötesi ışın. Bu da mikrofondur tekrardan. Ama şu ek kamerası falan yakışmış bence. Bir hava katmış telefona. Hemen açalım bakalım.
Şimdi bu açılı dursun burada. Şimdi her Xiaomi'de Xiaomi işte. Sizin Xiaomi'niz bizim Xiaomi. Bir tane case verirler. Şimdi bunda da bir tane case var. Silikon beyazdır. Büyük ihtimal evet. Yani şu şeyi çıkardıktan sonra daha bir havası olur büyük ihtimal. Ama ele gelişi, tutuşu falan acayip güzel ya. Ekran koruyucusu fabrikadan çıkışlı direkt üzerinde var. Camdan değil, plastik bir ekran koruyucu direkt yerleştirmişler üstüne. Bu da aslında çok güzel. Eskiden bu koruyucular iki tane koyuyorlardı. Bir de kutunun içine koyuyorlardı. Biz kendimiz takmaya çalışıyorduk. Ki herkes de takamıyor bildiğiniz gibi. MIUI 11 ile geliyor telefon. Acayip uzun sürdü ya. Yok böyle bir şey.
5 minutes later.
Evet, zar zor telefonumuz kendine gelebildi. Şimdi ana ekranda bizi böyle bir şey karşıladı. Bildiğimiz standart Xiaomi menüsü. Yani genel olarak telefonumuz aynen bu şekilde Redmi 9 demiş. MIUI'nun 11. sürümü ile geliyor telefon. Belki güncellemesi bile gelmiştir 12'ye. Android 10. Android 10 şöyle şeyler değiştirebiliyormuş yalnız. Başkası neyi varmış burada söyleyebileceğim. 32 GB'lık hafızası varmış. 3 GB RAM varmış. Yani genel olarak telefonumuz bu şekilde. Şimdi bunun kamerasını deneyeceğim. Ön kamerası, arka kamerası ve ses kaydı falan. Bunları da artık Xiaomi'nin Redmi 9 telefonundan aldığınız sesle duyacaksınız ve göreceksiniz. Başka söylenebilecek pek bir şey yok şu an için. Direkt kurulumda bazı internetten oyunlar var burada. Ama Xiaomi'yi dediğim gibi ben her zaman zaten Beğeniyorum. Bu paraya göre ideal bir telefon. Ben en son Poco X3 almıştım. Yani Poco X3'ten bile daha çok bunu beğendim diyebilirim. Hem ekranın genişliği olsun, uzunluğu olsun ideal. Poco X3 bayağı uzun. Yani yukarıdan bir şey yapmak istiyorsun. Şu parmak zaten yukarıya ermiyor. Yani genel olarak bu telefonu daha çok beğendiğimi açık açık iddia ede ede söyleyebilirim. Şu kamerayı koruma açısı falan. Silikon case ideal bence. Evet, şu an video kaydındayım. Sesimiz aynen bu şekilde duyulacak video kaydında. Şimdi arka kamerası bu şekilde orta derecede kayıt yapabiliyor. Yakınlaştırma ve uzaklaştırma aynen bu şekilde ilerliyor. Şimdi 3 tane kamerası olduğundan geniş alan çekimi, bir de dar alan çekimi, bir de orta alan çekimi. Şu an orta alan çekiminde kayıt yapıyorum. Ve sesimi de aynen bu şekilde alıyorsunuzdur.